Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sınıf arkadaşımla birlikte PUBG oynayacağız. Sesler bakın. Arkadaşlar az önce aklımıza gelmedi. Belki video çekebilirdik. Yani bir kere kazanmıştık. Toplam yemin ederiz ki yemin ediyoruz. 18 tane ben kilo öldürdüm. Mustafa da 17 tane. Arkadaşlar şimdi bakalım yeniden yenebilecek miyiz?
Poçinki'de loot yapalım school'lara geçelim.
Doğru. Arkadaşlar bak girdim, tamam mı? Pochinki'de girdim, bana verdi şu tabancası verdi bana, böyle iş mi olur ya? Nerede lan bu maske? Uy, şuna bak. Sen de yüzmeye mi gidiyorsun? Allah Allah, nerede bu ya? Dur orada bir dursana, dümdüz dursana. Geliyor mu? Ben de geliyorum lan o zaman. Alex'im ya.
<laughs> Bu arkadaşlar
Ne? Dur işaret atayım. Dur ben seni takip edeyim.
Ya da takipten çıkacağım.
Tamam. Arkadaşlar biz Pochinki inince size açacağım geri, bay bay. Arkadaşlar atla gel, şu an gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir mantık yaptık. Şimdi biz lootlarımızı iyice bir yapalım. Adamların üzerine gideceğiz, öldüreceğiz. Paraşütümü görüyor musun abi? Görüyorum.
Çıkacağım.
Tamam. Arkadaşlar aslında Pochinki atlamaları lazım da atlamıyorlar. Bak bana düzgün loot ver. Videoyu kapatırım. Valla bir bok verdim yok ya. Arkadaşlar
Pompalı verdim ben. Pompalayacak mı?
ya gözümün önünde adam olsa ben adamı yumruklayacak mıyım?
Biri var. Adam var.
Nerede?
Ayak sesi duyuyor.
Senin orada mı?
Evet. Oo, iki kişi var.
Dur geliyorum, bekle. Bekle, sakın ateş etme, ben geliyorum.
Altı Bir tane daha var.
Benim, bir tane daha adam var. Benim olduğum bina. Sen mi sıktın?
Evet.
Oo. DBX var. Adamlarla pompalayacağım ya.
DBS mi?
Hı hı.
DBS çok güzel kanka ya.
Tamam, bütün çok güzel oldu. AK.
Oyundaki en iyi pompalı olabilir.
Çünkü yakından çok fena.
Adam var, adam var.
Nerede?
O şu binada.
O çünkü de neden o kadar? Hani hangi binada? Tam karşı şu mu? Şu mu?
Sarı bina.
He, mağazanın oldu.
Evet. Dur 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 dur. Dur sakin ol. Çağırma yok ha. Hatırladım.
Yok, var bunda.
Yok yok, bak altımıza. İndi mi lan bu?
Nasıl oraya gitti?
Bomban varsa atlasın da.
Ha, indi. Yürüyor.
Aa, merdiven var burada. Çıkabiliriz. Risk atalım mı?
Nerede?
Öldü. Sal da onun lootunu ben alayım.
Biz oraya nasıl çıkacağız? He.
Sal da ben alayım.
Tamam. Çok güzel.
Mermi yok ya.
762 mi? Ne lazım?
Aldım mermisi. Evet.
Mermisi nasıl? Sandıklara gir. Şurada gözüküyor. İkisi de 5. Adam var.
Nerede?
Bak. <gasps> Çok fena bu.
Sal lootunu ben alayım. Hiç mermi.
Bir tane daha adam var. Nerede ki adam?
Öldürdüm.
Bir tane daha adam var.
Öldürdüm öldürdüm. Mermiler bitti ya. Allah Allah.
Dur bir dur.
Durdum.
Tam yokmuş.
Kayıt açık değil mi?
Hala açık. Sen 5 tane
Nerede olduğunu bir görsen hiç de şeyim yok. Öldürdüklerinin lootunu almam lazım.
önümde. Tablo burada. Evin içinde.
Nerede bomba atayım?
Bomba değil mi?
Nerede adam?
Ses kasıyorum.
Sesine flash atacağım.
Bir yerde
Soldan git flash at.
Ben burada. Binada.
Ben aldım.
Hep sen mi alacaksın?
Bak bak.
Aa, adam var.
Ne? Nerede?
Binada adam var binada.
<laughs> Dur. Lan adam bana sıktı.
Nerede? Nerede?
Geliyor.
Lan ben niye bunu aldım?
Aşağıda. Dur gelemez.
Dur sis atayım. Gelemezsin.
Buraya bomba geldi.
Ben gidiyorum evime.
Sis attı.
Ben attım ben.
Aşağıda adam nereye gidiyor? Solda. Solda. Allah'ım sen korudun yarabbim.
Allah bizi korudu lan.
O adamı öldürdüm. Önümden bir tane daha adam çıktı.
İyi ki alanın içindeyiz ya şu an.
Oh, Allah korudu.
Allah amin. Benim 24 param var senin. 28. Ben mağazaya gideceğim.
Nerede? Ben direkt Nefesini şöyle.
Araba da bugün çok güzel ama çok güzel. Şurada
Tam alan tam ortasındayız.
hani hayat bize güzel ya. Aslında böyle atmıyordu. Fişi.
Farklı atmıştım.
Uy uy. Ben M416 alacağım.
Bende var evde.
M416'yı aldım.
Poçinki basıyorlar ya ama eskisi kadar yok Poçinki'de. Ne aldım lan az önce ben?
Adam var.
Sen
Tamam ben öldüm.
az kız.
Tamam. Of. Enerji sargı bezine gerek yok. Sicile gerek yok.
Beni korusana.
Yarım tutamak gerek yok. Pomp.
Beni korusana M24 alacağım.
O adamda çok güzel loot var.
He?
Korurum. Burada da bir sürü 556 var.
556 mı? Avgu ben attım ki. Mermisi kalmayınca. Avgu alayım ama oradan. Alayım. Gider avgu. Tamam. Beni koru şimdi.
Tamam avuk burada.
M24 alacağım. Okey. Mermisini alamadım. Tamam mermisi.
Bu 556 değil mi lan M416'nın?
Benim de 156 yerine M24 aldım. Dürbün de yok ki. Dürbün lazım bana. Bomboş M24 var. Bir de arabayla gelmiş şuraya pusu kurdu. Artık belli etmişim.
Ne alayım?
Ne mi al işte. Kaç para?
Arkanda araba var.
Şşş.
Geliyor.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Sıksana. Boş ver.
Yardım et kaçmasın.
Tamam kaçsın bir şey olmaz. Şimdi bak. 21 param var. Ne alayım? İkimize de 4x alıyorum. 4x.
Al. Lan.
Tamam aldım. Al çabuk yanıma gel.
Dur dur. Adamı gördüm.
İşaret at.
Kulübenin arkasından turuncu kulübe. Öldüm sandım.
Öldürdüm. 4x aldın mı?
Aldım aldım burada.
3x buldum bir de. Sağ ol kanka. Nerede?
Aldığım yer daha burada. Ay dur bak.
Azıcık beni koruma.
Oo. Attı. Çok yakınımıza attı bak.
<coughs>
Bana bak bana.
Ne?
Bak. Drop'u çok yakın attı.
Boş ver drop bence.
Ben gideceğim. Adam. Allah seni. Allah seni korusun.
Boş ver işte öyle drop'a giderse öyle olur. İstiyorsan götüreyim arabayla mı?
Yok, gitmeye gerek yok bence de. Of. Bana böyle lootlar lazım. X. Zaten ben de 3x varmış. Benim her şeyim 3x.
Ben ne olur ne olmaz 3x alayım. Molotov. Molotov da aldım. Molotov işime yarar. Aha adam. Orada arabayla gidiyor.
Aha gördüm. Niye araba sesi gelmiyor ki?
Drop'a gitti.
O drop da ayvaya yer bu arada. He gitsin. Gördüm. Denedim biraz.
Arabaya bindi. Çok mu belli ettim? Bir tane daha adam sıkıyor. Bir tane daha var. Neredeydi la bu?
Kim?
Adam.
Şu arabayla mı?
Aynen.
Geldi tam şu tarafa gitti. Şu tarafa doğru gitti. Sen misin?
Ya ben nereden sıkıyorum be?
O bize denemiyor.
Bize deniyor. Görürsün ölürsek.
Yolun orada.
Ne?
Karşı yolun. Hemen önüne çıkacağım.
Karşılar.
Araba.
Ezilecek kanka.
Nasıl öldürdü beni? Hile var. Kanka vallahi hile var.
Dur dur dur. Öldürdüm adamı.
Gördün mü? O peyle beni tekte öldürdü iki vuruşla.
Hala sıkıyorlar, inşallah kesmezsin.
Kanka loot almasana bakayım güzel bir şey var mı?
6x buldum.
Çok güzel.
Çok güzel. 42 param var. Ne yapayım ben bu 42 parayı?
Uf of of ya.
Arabanın desenine bak la.
Adam dur.
Animeli.
Motor.
Adam sıkıyor.
Adam. Gördüm.
Nerede? Göstersene göster.
Kulübenin orada.
Bir
Öldürdüm.
Biri fena sıkıyor.
Gördüm onu da.
Nerede? Ondan işaret at.
Dur dur. Göremedim tam.
Biri fena sıktı. Canım
Şuradan sıktı. İşaret attım bak. İşaret attım. <gasps>
Allah'ım kırmızı alanda sıçtı.
Abi.
Orada orada dur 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 dur. Dur yanıma.
Hani? Gördüm. Nerede? İşaret at. Ha mavi tamam.
Adam geldi arkadan ama. Adam geldi ama. Oradan da adam geldi.
Tekte mi öldü?
İki kişi geldi. Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Çabuk çabuk tamam. Biliyorum bekle. Canımı doldurmam lazım.
Dur yanıma gel.
Dur ben buradan onu öldüreceğim. Kulübenin orada mı? Nerede?
Arabayla birisi geliyor. Oo, gel. Ezildim.
Uy!
Hangisine bakacağız?
Helal. Uf, ben nasıl vurdum lan arabadakini? Dur.
Dur. İki adam daha var.
Hallet.
Bir tane daha var.
Tamam.
<coughs> Öbürünü indir indir onu bitir.
Nerede? Aa gördüm.
Bitir onu. Bitirsene. Baygını bitir.
Hı.
Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Adam yanımda.
Ah. Ne oluyor şu an?
Canıma bakar mısın ya?
Oha. Birileri çok kötü deniyor. Çok kötü. Aha gördüm.
Nerede?
Bu binanın.
Gördüm. Ben de buldum. M24.
Nerede ki?
Adamı kaldırdı. Hayır.
Gördüm.
Dur M24 halledeceğim.
Hallettim.
Helal. Adamı kaldırdı bu arada.
Önümde adam var. Geçmiş olsun.
Sen o adamı bitirdin değil mi?
Şu şey neydi? Neydi? Kaldıranı.
Aynen.
Evet kaldırdım. Çok fena geçiyor he.
İki kişi daha vardı. Biz onları mı öldürdük?
Bunda şu daha fena. 35 alayım ne yapayım ya? Ya markete gideyim mi?
Ben 8x alabilirim beni korursan.
Tabii korurum.
Gel.
Ben de kendimi alacağım. Sen de beni birbirimizi koruyalım.
İlk ben alayım, ondan sonra sen al kanka.
Tamam.
İzle.
Yolda neden? 4x var.
Ben bırak.
Uy, bu ne? Ha ben. Alanın dışındayız. <gasps> Alan geliyor birazdan.
Dur 8x alacağım, alma.
Al.
Tamam aldım.
Ya hayır ya.
Ha?
Kanka para atabilir misin? Dur. 35.
17 var.
Çok.
Kaç istiyorsun?
Şimdi o
Altın bıraktım.
kaç lira? 17. Tamam. Ha, hani nerede?
Aa biz alan dışıyız ama alan daha gelmiyor. Araba yok hazırda, sıçtık.
Niye 4x aldım ki? 4x'im nerede?
Yolda bir tane birisi 4x bırakmış.
Sis bombasına bir boka yaramıyor. O zaman yerlerini değiştireceğiz.
Adam bitti. Poçiki'ye rush attılar oğlum.
Çok fena attılar ama çok fena. 4x'i de alayım bari iki tane. Sen misin?
Evet bu.
Kafana indireceğim. Adam benim böyle üzerime gelse çok güzel. Şarjın kaç?
49.
16. En azından çok yavaş. Dur şu tarafa gideceğiz.
Nereye gidiyoruz? Tamam.
Sık olsun oraya gidelim.
Sukulda ölürüz kanka.
Tamam. O zaman tam ortaya.
Ah!
Salak!
Var mı lan bu?
Bu adamdan çok güzel loot çıktı ha. Korktum oğlum ya. Ne bağırdın öyle? Şöyle at.
Hala kayıtta mı?
Evet. Kapanmasına çok az kaldı.
Kaçta kapanıyor?
Bilmiyorum ki. İyi ki benim kuzenim var. 56'ya kadar dakika yapmış. 56 dakika.
Şurada araç var. Hiç öyle durmaz bu araç.
Hani.
Kaç dakika olmuş?
Durur durur. Onu alak bari. Onu alak. Tamam. Direkt bizi öldürür çünkü araba gelirse ilk arabaya gelir. İlk ama yani. Arabadan çık. Arabanın içine girek.
Daha güzel. Tank bu.
M24 mü var sende de?
Evet. Sana benzin var mı?
Bende. Yok.
Bir şey olmaz, daha varmış, daha var. Şu alttan gör bak, şu alttaki beyaz. Drone hele bir önümüze düşsün var ya. Ölüyoruz.
Ben tam ortadayız alanın şu an.
Gerçek tank mı? <gasps> Drop da düştü. Geldi. Drone'a bakak. Avlayak.
Nasıl bakacağız orada? Tekne bile düşmüş la.
Yakın mı?
Değilmiş. Çok uzak. Hadi gel avlayak.
Tam ben görebiliyorum. Tam benim olduğum yerden.
Ama arkadan adam gelirse ne olacak?
Öldürürüz tekte. Tek drop'un oraya bakmıyormuş. Çok güzel bir yer buldum ha.
Baksana oğlum çekilirse.
Evet. Kontrol edek her yeri ama her yeri.
Ben arabanın arkasına geçeyim de biri gelir.
Dur ben de öyle yapayım.
Şey ha. Oradan görürler gel. Tekerleği siyarız.
Tekerleğin içine sığdık. Heh, tamam.
Dolapta ne vardı acaba?
Gidek mi ki? Gidek bence ya.
Ama alan dışı kalabiliriz.
Dur. Tam burada dur.
Bu ne amına koyayım ya? Tövbe tövbe. Şu sağ sol şeyini kesmişler.
Ne? Herhalde. Aa bak bak orada.
Kim?
Bak sis attılar. Rastgele vuruyorum ben. Kaçtı.
Yok. Daha ben de gördüm.
Ağacına kaçtı bile. O nasıl geldi? Ne? Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Bence bu kadar yeter. Bay bay. Çünkü kapanıyor. Bay bay.